Sınır kapısı yakınlarında bulunan dört katlı metruk bina dinamitle saniyeler içinde yıkıldı. Eskiden sağlık ocağı olarak kullanılan binanın kolonlarına yirmi beş kilogram patlayıcı yerleştirildiği açıklandı. Türkiye'nin en büyük kara gümrük kapılarından biri olan Kapıkule sınır kapısı geçtiğimiz yıllarda modernize edildi. Modern bir görünüme kavuşan sınır kapısının etrafından eski dönemden kalma çok sayıda terk edilmiş bina bulunuyor. Yurt dışından gelen insanların modern yapılardan sonra karşılaştığı metruk binalar görsel kirliliğe neden oluyor. Bu nedenle eski ve kullanılmayan yapıların ortadan kaldırılması için Özel İdaresi çalışma başlattı. Kapıkule sınır kapısı girişindeki caminin yanında bulunan ve eskiden sağlık ocağı olarak kullanılan binanın kolonlarına yirmi beş kilogram patlayıcı yerleştirildi. Jandarma ve bölge trafik ekiplerinin önlem almasının ardından binanın giriş katının kolonlarına konulan dinamitler patlatıldı. Saniyeler içerisinde dört katlı bina yıkıldı. Edirne İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ahmet Çetin, görsel kirliliğe neden olan metruk yapıların yıkılmasına devam edileceğini söyledi.